O gece hava soğuktan keskinleşmişti. Sokak lambalarının sarı ışıkları sisin içinde boğulmuş gibiydi. Mahalle sakinleri hala o geceyi hatırlıyor ama kimse konuşmuyor. Saat yirmi üç kırk sekiz. Zehra Hanım otuz beş yaşındaydı. Mahallede zarafetiyle tanınırdı. Düzgün hatlı yüzü, dalgalı siyah saçları ve kendine özgü o sakin gülüşü. O gece pencere kenarında oturmuş, elindeki çaydan son yudumu alıyordu. O sırada pencerenin camında kendi yansımasını gördü. Ama bir şey yanlıştı. Yansıma onunla aynı anda hareket etmiyordu ve gözleri sanki başka birininmiş gibi karanlık, boş ve donuktu. Perdeyi hızla kapatıp salona geçti. Tam mutfağa yönelmişti ki dış kapının aralık olduğunu fark etti. Oysa kapıyı her zaman kilitlerdi. Kapının ardından derin ve ıslak bir nefes sesi geldi. Işıklar birden titredi, sonra tamamen söndü. Artık tek ışık ayın solgun parıltısıydı. Salonun köşesinden tahta zeminde sürüklenen bir şeyin sesi geliyordu. Zehra Hanım çığlık atmak istedi ama boğazından ses çıkmadı. Bir anda boğazına buz gibi bir el değdi. Tırnaklar derisini hafifçe çizdi ve sonra her şey sessizliğe gömüldü. Ertesi sabah komşular açık kapıdan içeri girdiklerinde Zehra Hanım'ı buldu. Yere sırt üstü uzanmıştı. Yüzünün derisi tek parça halinde soyulmuş, ters çevrilmiş ve ustaca yerine dikilmişti. O an hiç kimse konuşmadı. Mahalleye çöken sessizlik günlerce dağılmadı.